İstiyorum, istiyorum.
AliAyaz, tavukları görüyor musun?
Geldim.
Wow, bir sürü tavuk var. <laughs> AliAyaz bak şurada ağaçların arasında bir tane var. Gel hadi ona bakmaya gidelim mi?
Evet.
Gel bak şurada şurada. Kalk yerden kalk. Dikkatli gel. AliAyaz bak şurada ağaçların arasında var. Gördün mü? Bak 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 şurada.
Burada.
Gel gel gel.
Anne ama gideceğim.
Sen beni takip et, tamam mı?
Ma.
Hı. Yürü yürü yürü. Gel. Hı. Gel kovalama gel. Ali gel, tavukları rahat bırak gel. Düşersin oğlum gel. AliAyaz hepsi buraya geldi. Bak ağaçların arasında. AliAyaz. Ali. Ali atma öyle gel. Sopanı al hadi gidelim. Gel.
Hayır.
Sopanı al gidelim hadi. Ne var orada? Kuzular mı var? Evet orada kuzular var. AliAyaz o sopayı nereden buldun?
Onu ne buldu?
Aa, gerçekten mi?